Hepinize iyi günler. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda özellikle bir üç Multijet motorlarda rampa ve bayırlarda birinci viteste kalkmakta zorlanan Linea araçları yazılımsal bir hatası var ise nasıl normale döndürebileceğimizi anlatacağım. Şimdi arızamız şöyle oluşuyor. Aracımız sabahleyin, yani sabahları ilk kontağa bastığımızda dengesiz çalışıyor. Benim izlemim ve gözlemim. on bin devirde rölanti devresi sürekli aşağı yukarı oynuyor. Bu duruma düştüğünde. Ondan sonra bayır yukarı, rampa yukarı çıkarken eğer hızlı çıkarsak, yani birinci viteste hızlı çıkarsak rampayı çok dik bayırı çıkıyor. Ama rampada eğer yavaşlarsak araba bayılıyor. İstop etme seviyesine geliyor. Bazen de stop ediyor, yani çalışmıyor araba. Bayır yukarı gitmiyor. Mecbur. Birkaç kere böyle aracı boşa alıp geri geri gitmek zorunda kaldım. Çok kötü bir durum gerçekten. Hele bir de arkada araç varsa trafiğin de aksamasına sebep oluyor. Resmen fişek gibi, tabir yerindeyse fişek gibi giden bir üç turbolu araç bayır yukarıya geldiği zaman takılıp kalıyor, yani gitmiyor. Bunu ben şu şekilde çözdüm. Aracımızı yine E L M cihazımız ile bilgisayara bağlıyoruz. bir üç Multijet'i seçtikten sonra motor bölümüne bağlanıyoruz. Evet, bu bölüme bağlandıktan sonra burada ayarlar bölümü var. Şimdi bu ayarlar bölümünde şu üstte iki bölüm var bakın. Otomatik bilgi yenileme parametrelerini sıfırla diyor. Şurada da açıklamalarında kendi kendine adaptasyon parametreleri sıfırlandığında orijinal fabrika değerleri kontrol ünitelerine geri yüklenir şeklinde açıklaması var. Şurada bir üstte oto öğrenim fonksiyonlarını sıfırlama var. Evet, burada metinimiz biraz uzun. Bu şekilde açıklamasını yapmış üretici. Tüm hafızada kayıtlı kalibrasyonları iptal ediyor. Kendi kendine öğrenilen değerleri sıfırlıyor. Parametre durumlarını güncelliyor. Klima ve cruise kontrolün varlığını devreye girdiğinde otomatik olarak öğreniyor.
A B S'mizi yine tekrar kendisi veri yolundan öğreniyor. Manuel tip şanzımanlarda debriyaja bırakıp bastığımızda öğreniyor arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra mutlaka debriyaja bir kere basıp çekiyoruz. Zaten eğer bu işlemi yapmazsak motor arıza ışığımız sönmüyor. Araç çalışmıyor, yani bilginiz olsun. Şimdi benim aracımda normalde bir sıkıntı yok. Ben bunu yani aracı aldığımdan beri, aracı geçen yıl Mayıs ayında aldım. E, aldığımdan beri iki kez yapmak zorunda kaldım. Bu hataya niye düştüğünü ise anlayamadım. Yani ama benim tahminim e, sabahleyin acele çalıştırmaktan, ışıkların sönmesini beklemeden kontağı çevirmekten veya araç soğuk iken bayır yukarı istop ettirmekten kaynaklandığını düşünüyorum. Benim izlenimlerim bu yönde. Ben hiç hava akış metresinin fişini çekip falan denemedim. Direkt bu şekilde denedim. Bunu yaptığım zaman arkadaşlar araç fişek gibi oluyor. Birinci viteste bayır yukarı da olsa patinaj çekiyor bastığım zaman. İnanın ki. E, aracınızda bu sorun varsa bu işlemleri yaptırmadan boşu boşuna masraf yapmayın. İlk önce bunu deneyin. Ondan sonra aracınızda parça değişimi gerekiyorsa parçalarını değiştirin ya da arızalı parça aramaya girin. Zaten benim aracım da yani bu şekilde arızaya düştüğü zaman, rampa yukarı çekmemeye başladığı zaman herhangi bir hata vermiyor bilgisayara, bilginiz olsun. Herhangi bir arıza kodu atmıyor yani. Şimdi sizin görmeniz için sıfırlıyorum. Tüm notları okuyun diyor. Daha önce ben bunu defalarca yaptım. Hiçbir sorun yaşamadım. Evet, oto öğrenim fonksiyonları sıfırlandı. Şimdi otomatik bilgi yenileme parametrelerini sıfırlıyorum. Burada her ne kadar başarısız dese de bunu işliyor arkadaş bu. Arkadaşlar. Sıkıntı değil böyle de, demiş olsa bile. Evet, şimdi şuradan ilk önce bağlantımızı keselim. Evet, kontağı kapatıyorum. Şimdi debriyaj pedalına basmadım. Aracı çalıştırmaya çalışıyorum. Bakın motor arıza ışığımız sönmedi. Bu şekilde motoru kontrol ettirin diye uyarı veriyor. Kapatıyorum. Kontağı açtım. Çünkü şanzımanı görmüyor arkadaşlar. Manuel şanzıman olduğunu araç şu anda tanımadı. Bunu tanıtmamız için bakın debriyaja şöyle bir kısa basıyorum. Aracı şimdi çalıştırıyorum.
Bu şekilde aracımızın öğrenmiş olduğu bütün fonksiyonları, hafızasına aldığı tüm ayarları, her şeyi sıfırladım. Yani bu yapıldıktan sonra benim izlenimim ilk yani kırk beş elli kilometrede yakıtı biraz fazla yakıyor. Ama sesi duyuyorsunuz şu anda. Enjektörlerden gelen sesi ne kadar düzenli çalışıyor bakın. Araç iki yüz otuz sekiz binde. Daha üzerinde orijinal enjektörler var. Herhangi bir revizyon falan yapılmadı. Sıcaklığımız, hararetimiz bu şekilde. Bakın yani ibrede oynama yok. on binin altında sabit duruyor. Bunu sabah soğuk da çalıştırsam bu işlem yapıldıktan sonra yani bu şekilde gidiyor. Benim tahminim bu araçlarda hafızaya yanlış düşen bazı bilgiler aracın çalışmasında ilerleyen zamanlara doğru sorunlar oluşturuyor. Ve bayır yukarı çekiş sorununda hangi sorun oluşuyorsa artık hangi, e, hatalı veri araç kendi beynine yazıyorsa o sürekli öyle gidiyor, yani kendini yenileyemiyor. E, bunu yazılımdan resetlemeden önce aküyü falan sökerek denedim. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Akü sökmeyle düzelmiyor. Hava akış metresini çıkarınca araç gidiyor, tamam. Ama takınca tekrar aynı hataya düşüyor. Bilginiz olsun. Eğer aracınız bayır yukarı ve rampa yukarı çekmiyorsa bu işlemi yapmadan önce lütfen masraf yaptırmayın. Bu benden size bir tavsiye. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bağlantımızı yaptık. Aracımızı öğrenmiş olduğu verileri sıfırladık. Hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu ben defalarca yaptım. Yani iki kere mecbur kaldığım için yaptım. Birkaç kere de, e, kendim programı kurcalarken yaptım. Herhangi bir sorun yaşamadım. Sadece ilk yaptığımda debriyaja basıldığını bilmiyordum. Oradaki yazıyı okumamıştım. Araç sürekli arıza verdi. Ee, sonra o yazıyı okuduktan sonra bunu da çözdüm. Bu şekilde bilginiz olsun. Ee, bu işlem yapıldıktan sonra bir kere debriyaja basıp çekiyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.